Bu olabilir deniyor bu delikler, ileride de var. Fakat şurası ana giriş kapısı olduğu tahmin ediliyor. Buradan da bu tepenin arkasında tapınağa gidiliyor. 12.000 yıl önce insanlığa ait ilk tapınak. Urfa'nın Göbekli Tepe mevkiinde. İşte Amca böyle. siz ne yapıyorsunuz burada? Biz hala işte hem kazı ekibindeyiz, hem ha, güvenlikteyiz. Hem güvenlikteyiz. Biz İstanbul'dan geldik. Ee, Göbekli Tepe hakkında bir şeyler öğrenmeye, görmeye ve çok heyecan duyduk şu anda. Hoş geldiniz Sağ öncelikle. Sağ olun. E, ee, sefalar getirdiniz. Teşekkürler. Ve i̇şte burası bu kazıda önce buralar tarlalarımızdı yani. Biz buradan ekin ekiyorduk. Daha doğrusu e, çoğunluk mecirmek, bu kadar ara sıra arpa ekiyorduk. Fakat bizim Urfa halkı bura biliniydi. Yani ziyaret amacıyla o yukarıda bir yatır var. Yani bu daha önceden bura biliniydi. Nasıl biliniyordu burası? Yani bura bir ziyaret, bir kutsal yerine biliniydi. Ama ortada bir şey var mıydı? Var işte yukarıda yatırlar var. Ha yatırlar. Hı. İşte dedik ya bu etraftaki köyler, hatta köyümüz <laughs> hemen hemen her sene buhardan e, gel burada kurban kesiyorlar da, yemek yapıyorlar da, dua yapıyorlar da. E, hatta hastaları buraya getiren oluydu. Bu kazdaki önce halini söylüyor. <laughs> e, hatta ee, biz böyle şeylere de şahit oluyoruz. Yani evlenip de adam çocuğuna ölmüş gibi tutmup şey yok. Fakat e, şu an o yatırın yan tarafına bir kazı yapıldı. Orada da bir doğumla ilgili bir şey çıktı. Aa. Bir doğum kanı gibi bir kadının altında doğum yaptığını resmedilmişlerdi. Doğum sahnesi ve göbekli tepede bulunmuş Kadın figürü aslında. Onun da ilginç olan tarafı normalde baş kısmı önce gelir ama burada ayak kısmı önce geliyor. Onun da bir gizem yarattığı düşünülüyor ama çözülememiş bir gizem. Bakat amcam burada çıtırırken iki tane heykel buldu. Sizin amcanız mı? Hmm. Ha. Bu tarlalar benimdi, burası benim. Evet. Onları götürüp müze verdi 86'da. O zaman müze müdürü tarihi bir öğretmen, arkeolog değil oynamıyor. İşi hı, -hı. Ya, Kireç taşıdır, amca sen ne yoruldu bunu getirdi. Bu şey değil, geri götür, istemek şu bu. Baka amcam amcam dedi, madem öyle bir şey değil, ben at arabasından şey, dedi, götürmüşüm, yorgunum ben Dedim, beni şimdi güzel bir yemek yedirler, bana bir çay ikram ederler, <laughs> tam tersine. Hayır. De, ben de dedim, madem bir şey değil, ben de giderken yolda bir çöpe atıp giderim. Yani gerçekten atacaktım ama şimdi. Evet. Ben. sonra dedi, onlar da baktılar ki gerçek atacağımı için e, demiş, içeri atak, burada depoda kalsın. Bu alıp içeri atmışlar, amcanı da bıraktı geldi. Arada demek ki 86'dan 92'ye kadar hani kimse gidip gelip olmadı. Fakat buradaki ziyaret dediğimiz amacıyla millet vardı yani. Yani orada. şifalı bir yermiş burası. Hı. Şimdi bu 92'den önce bu Nawali Çur'da bu gazı yapıyordu bu Klaus Schmidt, Alman arkeolog. Hı hı. Orada su birikti artık, orası suyun altından kaldı. Adam müze işte eser meser teslim ederken şey derken o verdiklerimizi taşları görüy. Bunlar nedir nereden gelmiş nedir işi de tabi orada bitmiş. Ve müze müdür aynı sırrı söyledi, bir köylü getirdi, çiftçimiz de burada almış. O zaman bu kazı yapan e, mitin hocası vardı, Harald Hoffman. Yani işin asas patronu oydu. o idi. O Taşı inceli şeyleyin, ondan sonra artık ne bileyim, şey testini mi yapayım, bunun yerini muhakkak bir bölüm görün, diyor. Adam işte, sonra işte ya bu göbekli Tepe öğrenci köyü nerede, şu bu kimse kendine yardımcı da olmuyor. Fakat demek ki işte iş olacak, birkaç gün soru şu bu, Nawali gidip gelen servis arabasını kullanan da yediğimiz geldi. Klaus Bey de benim dayılarım ki ben orayı size mi? Gelmişler bizden habersiz buralara bakmışlar, keşfetmişler. Tabii dedim ya arkeologlar aynı bu toprağa bakmışlar, bu yığma. Doğal bir toprak değil. Hmm. Burada çakmak taşları var, şeyler var. Fakat adam artık işini ciddiyette doğmuş. Muhtarı yana sonra büyütmüşler. En son bize uğradılar dedi ya bu toprak, yığma toprak olduğundan farkındayız. Hadi, biz burayı bir İzin verin, biz burayı bir araştırma yapacağız, bazen için bu. Ben de düşündüm, ver mı ver miyakme, özel mülkiyet tapulumu. Fakat böyle bir şey de, bu da çok mühim bir şey. Yani her şeyi, işin ehlinden sormak lazım. Ve işi de iş ehline vermek lazım. Yani bu tercih böyle. Gittim o zaman bir avukatla görüştüm. Dedim ya işte bizim bir tarlalarımız var. Durum böyle böyle bir yabancı kazacak. Ne, buna, buna izin verir mi? Vermiyor mu? O zamanki avukat aynısı dedi. Ya dedi Sofi bu yabancılardan dedi. Bize zarar gelmez. Korkma dedi. İzin ver. Baksınlar, araştırsınlar, kalsınlar dedi. Bir şey çıkmasa bile seni tarlayı gene aynı düzeltip haline, eski haline getirip size teslim edelim. Fakat herhangi bir şey çıkarsa dedi, sen de fayda görsen, köylü de görür, hepimiz fayda görür. Ve sene çıktı. Ha. Ha, biz izin verdik işte. Demek 92'den sonra 93'ten o arabanın olduğu yer. Şimdi oralarda bir giriş çalıştı. <laughs> yapamadı. Üçüncü sene o taşın verdiğin yer dedi neresi? De. Bu tarafı, tepkinin arkası orayı gösterdik. Orada da bir ay filan zaten bütün masrafı da kendi ödedi yani işçi olsun şey. Adamın şey ancak bir ay 40 gün filan çalışıydı. Orada da duvar muvar çıktı fakat resim göremedi. Ee, 94'ten burada bir taşın ucu görünüyor. Burada biraz görünüyor biz burayı temizlerken hı hı. ara sabah da rahatlıkla çalışsın diye babam biraz dedi bu taşı da alalım. Uraştık, uğraştık uğraştık baktık çıkamıyor. Maniyara getir bilmem ne. <laughs>

Kılavuz da bilmiyor bunu altında. ne oldu Yani o da bilmiş şimdi işin gerçek açı. 12 bin sene önce kim ne harita var ne bir. E, 63'ten bir e, Amerika yüzey araştırma yaparken arkeologların evet. bir şeyi var, kuralı var. E, Üniversitesi'nden bura bir işaret koymuşlar. Ha. Burada bir e, yani bu yıkma bir toprak, çakmak taşlarında. Ha. O da değil ben tabii sizin taşları Onlar gördüm. ama yani. Dedi ben ona da dayanarak bu işe çok ağırlamıyor. Evet, ettim. Devam ediyor. Şu an burada dört tane yapım çıkmış. Bu son dört zaman... tane amca ne dediniz? Dört tane yapı. Yani yapı. Bu yuvarlaklar, yuvarlaklar dört, tane yapım. burada çıkmış. Tapınak. Fakat bu son zamanda makinede bu yer altı ceoloji tarama makinamı ara şey ettiler. Makinede 19 tane mi 20 tane filon buldu tespit etti bu tepede. Ama bazı başkanı dedi 24 tane olacak dedi. Bazıları mesela üstte yapılmış. Yani 2 iki... ee, bir kasa ahşap kasanın içinde leopar desenli bir taş varmış. Fakat hani üstten taş falan dökülür, zedelenir diye onu açmamışlar. Şu an çatıyı bekliyorlar. Bu önümüzdeki şey mühendisler şey mi yapıyorlar çatı hazır yani başlayacaklar bu Mayıs ayında. Hı tahminden bir sene içerisinde filan. Ağzınıza sağlık. Sağ Çok, e, Çok teşekkürler. Ben sizinle tanışmak e, büyük bir onur.